Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, altın üretiminin geçen yılın sonunda Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırarak kırk iki tona ulaştığını söyledi.
Geçen yıl sene başında kırk kırk beş ton arası altın üretimi hedefini koymuştuk. E, hamdolsun pandemi koşullarına rağmen altın üretimimiz yıl sonunda Türkiye tarihinin üretim rekorunu kırarak kırk iki tona ulaştı. Böylece ekonomimize iki virgül dört milyar dolarlık bir katkı sağlamış olduk. Yaklaşık yirmi yıl öncesine kadar altın üretimimiz maalesef hiç yok denecek kadar azdı. iki bin birde ilk defa altın üretimine bir virgül dört tonla başlamıştık. yirmi yılda üç yüz seksen iki ton altın ürettik. Bu üretimle devletin kazancı yetmiş altı ton altına eşdeğer vergi geliri oldu.
Madencileri kabul eden Bakan Dönmez açıklamasında yirmi yeni altın madeni projesinin de devreye girmesiyle altın üretimini yüz tona çıkarmayı hedeflediklerini dile getirdi.
Bugün ülkemizde yerli ve yabancı toplam on sekiz altın madeni üretime devam ediyor. yirmi yeni altın madeni projesi de yatırım için gün sayıyor. İnşallah bu projelerin de devreye girmesiyle altın üretimimizi yüz tona çıkartmayı hedefliyoruz. Bu yıl altın ithalatında ciddi bir sıçrama yaşandı. Enerji ve maden alanında petrolden sonra en fazla ithal ettiğimiz ikinci ürün altın oldu. Geçtiğimiz yıl iki bin on dokuza göre yüzde yüz yirmi üç artışla yaklaşık yirmi beş milyar dolarlık altın ithalatımız oldu.
Bakan Dönmez, sektörün yaklaşık elli bin kişinin geçim kaynağı olduğunu ifade etti.
Altın madenciliğinde bugüne kadar toplam altı milyar dolarlık yatırım yapıldı. Bu sektörde on üç bin iki yüz kişi doğrudan istihdam ediliyor. Aileleriyle birlikte yaklaşık elli bin, elli bin kişinin geçim kaynağı. Altın madenciliğinde bir kişiye istihdam sağlamak için dört yüz seksen sekiz bin dolarlık yatırım yapmak gerekiyor. Türkiye'de üretilen ürünler içinde en fazla katma değer sa-, sağlayanlar arasında ilk sıralarda altın geliyor.